Selamlar herkese, hoş geldin, nasılsın? Umarım iyisindir, her şey yolunda ilerliyordur. Videomuza başlamadan önce tüm videolardan haberdar olmak için beni takip edebilir, zili açabilirsin. Ve konular senin dikkatini çeker. Benden terapi almak istersen Instagram adresimden bana ulaşabilir veya bana mail atabilirsin. O halde sana bugün nelerden bahsedeceğimi anlatayım ve konuya başlayalım. İlişkilerde karşılaşılan manipülasyon davranışlarından bahsedeceğim. Ne tür manipülasyonlara maruz kalıyoruz? Kalıyor olabiliriz ve nasıl etkileniyoruz? Aslında ya da etkileniyor olabiliriz. Bunlara bakmış olacağız. Belki yaşadığınız manipülasyon olduğunun farkında bile olmayabilirsiniz. Ama birazdan hepsini öğrenmiş olacaksınız. Hadi başlayalım. Manipülasyon yapmak, başkalarının algılarını, fikirlerini onları açık yoldan göstermeden, fark ettirmeden değiştirmeye çalışmak. Yakından ilişkidir bununla. Reddedilmeye dayanamayan insanlar karşı tarafa isteklerini yaptırmak için manipülasyona başvururlar. Manipülasyonu iş ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde, romantik ilişkilerinde gösterebilirler. Romantik ilişkilerinde çok sık karşılaşılan manipülasyon çeşidi ise gaslighting. Gaslighting'e uğrayan kişi uygulanan manipülasyon yüzünden kendini hasarlı görüyor. Kendinden şüpheye düşüyor. Kendinden emin olmayan, ne yaptığını veya yapacağını bilmeyen kişilik ortaya çıkarıyor. Bu gaslighting 1940'lı yıllarda çekilen filmden adını alıyor. Filmde eşini delirdiğine ikna etmek için onu manipüle eden bir kocanın yaptıkları var. Kadın delirdiğine ikna olur ancak belli bir süre sonra deli olmadığını fark eder. Sadece kocasının telkinlerinden dolayı böyle olduğunu fark eder. Akıl işlevselliğinin yerinde olduğunu anlar zamanla kadın. Sana gaslighting yapan kişi seni istediği şekilde yönetebilir. Seni sen yapmaktan uzaklaştırabilir. Seni beceriksiz, işlevsiz olarak tanımlatabilir. Sen kendini böyle görmeye başlayabilirsin. Gaslighting yapan kişi sana uyguladığı manipülasyonu daha sonra senin beceriksizliğin şeklinde ifadeleriyle bu beceriksizliği sana adar. Sen yapamıyorsun der. Neden gaslighting yapar kişiler peki? Az önce değindiklerimden de anlaşıldığı üzere böyle bir kişi varsa etrafında senin gerçeklik algını bozmaya çalışıyor diyebiliriz. Peki neden? Onların sizden istedikleri şey sizler de onlar gibi düşünün. Onların fikirlerini kabul edin. Onların doğrularına inanın diye bunu yaparlar. Manipüle edilen tarafın iradesi zayıflaştırılır. Yani böylece kendi istediğin dışında aslında manipüle edilen tarafından yönetilmiş oluyor, yönlendirilmiş oluyor. Böyle manipüle edilen kişi bağımlı hale gelmeye başlıyor. Değersizlik ve suçluluk duygusu yaşamaya ve çaresizlik içinde tehditlere ve yalana maruz kalıyor.
Bağımlı bir hale geldiğiniz için de manipüle eden kişi ne yaparsa yapsın ilişkiden gidemiyorsunuz da. Diğer manipülasyon yöntemi ise ghosting. Biriyle tanışıyorsunuz ve çok güzel takılmaya başlıyorsunuz. Her şey çok güzel giderken bu kişi bir anda ortadan kayboluyor. Bir anda aramalara cevap vermemeye başlıyor. Mesajlara dönmüyor ve sen de biz çok iyiydik, ne oldu bir anda böyle diye şaşkınlığa uğruyorsun. Neden bunu yapıyor peki? İntikam algısından kaynaklı yapabilir. İşte senden önceki partneriyle bazı kavgalar yarıda kalmış, onun meselesini halledememişse ve tatminlik hissiyatı için seni kurban seçmiş olabilir. Bazen de ilişki çok iyi giderken onu bu ciddiyeti kasmış, bozmuş olabilir. Ve bundan dolayı hiçbir şey demeden ilişkiden usulca gidebilir. Bir diğer manipülasyon çeşidi ise love bombing dediğimiz aslında. Burada kişi seni sevgiye, hediyeye, ilgiye boğarken buradaki yaptığı duygusal yatırımı bir anda geri çekmesi. Bu görülür, bu davranış görülür. Ve sen ne oluyor dediğinde sana ne oluyor? Ne ilişkisi, abarttın sen? Biz sadece görüşüyorduk deyip sizi görmezden gelip değersizleştirebilir. Yani seni o göklere çıkartan adam ya da kadın puf ortadan uçup kayboluyor. Şöyle diyebiliriz aslında. Seni göklere çıkarıp oradan aşağı hiç acımadan fırlatıyor ve sen yere çakılıyorsun. Peki böyle insanlarla karşılaşınca neler yapabilirsin? Hayat akışında bir iki defa böyle ilişkilere denk gelmen gayet anlaşılır. Ve sen bu döngüyü görüp o ilişkiden çıktığında ya çıkabildiğinde demek ki sağlıklı tarafı görebiliyor, değerlendirebiliyorsun. Ama sen bu ilişki paterninde aslında sürekli ama sürekli kendini buluyorsan burada bir sorun var. Hatta bu ilişkiden gitmemek için kendine türlü bahaneler buluyorsan işte tam, tam da burada bir sorun var. Neyse tamam bir daha yapmaz işte. O da gergin olduğu için böyle tepki verdi. Bir sürü örnek sayabilirsin kendince. İşte bu noktada dur. Bu ilişki modeli sana nereden tanıdık geliyor? Ailendeki çatışmalı ilişkiler var mıydı? Buradan mı? Anne baban bu tarz ilişkilere sahip miydi? Sana bu yaşamındaki çatışmalar bilindik ve tanıdık gelen bir anne babadan gelen öykülerle mi ilgili? İlk olarak anne babanın sana bıraktığı o duygusal izden ayrış eğer böyleyse. Çünkü sen ne annensin ne babansın. Onların ilişki dinamiği o şekilde olabilir ama sen farklısın. Kendine gerçekten güven.
Dolu ilişkiler inşa edebilirsin. Saygılı ilişkiler senin de hakkın. Bunu unutma. Bir diğer önemli nokta, ajitasyon yapmayı, bu hali seviyor olabilirsin. Yani melankoli haller tam seni tanımlayabilir. Bu ilişkide sürekli mağdur olmak senin en büyük motivasyon kaynağın olabilir elbette. Ama bu maalesef de. Bunu fark edersen ve elinden bir şey yapmak gelmiyorsa hemen yardım almayı düşünmelisin. Çünkü bu hal seni sürekli bu ilişki döngüsüne çekecektir. Evet, manipülasyonla ilgili daha konuşulacak çok konu var. Bu videoda şimdilik bu kadar bahsetmek istedim. Senin uğradığın manipülasyon çeşitleri benim anlattıklarım arasında var mı? Hiç rastladın mı? Ya da rastladıysan ne yaptın ve hangisiydi? Yorumlarda belirt, onları da okuyor olacağım ve belki bu anlattıklarımdan daha farklı manipülasyon çeşitleri yaşayan kişiler vardır. Kim bilir? O halde bu konu hakkında yorumlarda buluşalım. Sevgiyle kalın.